Wanna be the one, wanna save you. Wanna be the one, wanna save you. Wanna be the one, wanna save you. Let me be the one, wanna save you.
Evet arkadaşlar merhaba, biliyorsunuz İngiltere'deyim. İngiltere'ye ne yüzden geldim? Uzun vadede dil eğitimi almak istiyorum ve E F okullarını görmem için beni Londra'ya davet etti. Teşekkür ediyorum E F. Ee, şimdi E F'in Londra kampüsündeyiz ve içeriği dolaşacağız. Hadi hep beraber gelin E F'in Londra kampüsünde dolaşalım ha. Çok güzel değil mi yalnız? Kale gibi yapmışlar.
One more, just one more. Teşekkür ederim.
Ne? <laughs> Rica ederim. <laughs> Evet, nereye gezelim? Ha? Gel. Biliyorum buraları ya. Gelmediğim yer değil. Şurada kafeterya var. Burası kafeteryası. Böyle buralar sınıflar falan. Buralar gayet güzelmiş. Şöyle çekebiliriz. Hello. Hello. Not hello. Hello. <laughs> İngiliz aksanı müthiş bir şey ya. Can you say merhaba? Merhaba. Merhaba. Yeah. Thank you. Türkçe öğretmeye geldim onlara. <laughs> Perdenin arkasını çok merak ettim. Ver ver ver. Açacağım. En fazla soru der kapatırım. Ya da no English, no English. <laughs> O kadar heyecan yaptık. Çok tatlı bir okul ya. Minik bir kale gibi adeta ya. Burası lounge. Bir şey diyeceğim, şu çok iyi değil miymiş? <laughs> Ders var, ders var. Git git git, ders var. Okay, no problem. I'm not bad ya. Thank you for the game. Ana! Buradan çıktı lan. Oğlum düşmüş lan. Bant da yok. Almış mıdır sesi?
Yani kısmen.
Arkadaşlar e, hepinizden çok özür diliyorum. Az önce mikrofondan dolayı bir arıza, bir aksaklık yaşadık. Fakat en kısa sürede umuyorum ki düzelir. Where are you from?
Spain.
Spain. Como, como te llama?
Camilo. My name is Camilo.
Camilo.
Yeah, you?
Camilo. Me llamo Yusuf. Yeah, I can sing Despacito.
Yeah, Despacito, Despacito.
Really?
Yeah, yeah.
Yeah.
Continue.
But no, no, I continue. It's now I love, man.
Listen to me guys. Despacito. Come on, together with me.
I don't know the lyrics, man. Yeah, so sorry.
Spanish?
One is Spanish, yeah, and I don't know.
Spanish and you don't know.
I don't know the lyrics.
Okay, listen to me.
Yeah.
Despacito, quiero desnudarte besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto y hacer que tu cuerpo todo un manuscrito.
Oh.
Wanna be the one, wanna save you. Wanna be the one, wanna save you. Wanna be the one, wanna save you. Let me be the one, wanna save you.
Evet arkadaşlar, İngiltere'den hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Manchester'dayız ve Cenk abinin yanına geldik. Hangi Cenk olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Evet, Cenk Tosun. Ve aldığım haberlere göre PlayStation'ını İstanbul'da unutmuş. Ve ben de ona bir sürpriz yapmak için şimdi Manchester'da Arndale diye bir A V M'ye geldim. PlayStation alacağım ve ardından ona meydan okuyacağım. Çok eğlenceli bir video olacak. Hayatımda ilk defa bir futbolcuyla PlayStation oynayacağım. FIFA oynayacağım. Zaten çok oynamayı da bilmiyorum gerçi ama o yüzden heyecanlıyım zaten. O zaman şimdi hep beraber konsolumuzu almaya gidelim. Ardından Cenk abiyle görüşeceğiz. Çok heyecanlıyım. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Şu an teknoloji marketi arıyoruz. Gurbet ellerde. Nasıl sorulur lan teknoloji marketi nerede diye. Burada vardır herhalde ya. Evet, şimdi PlayStation dördün siparişini verdik. Cenk abi bekle, ben geliyorum. FIFA eighteen in inside? Just this.
Just Fallout and Prey, yeah.
FIFA eighteen no.
Uh, no, if you want
Kırık İngilizcemle ne anlatmaya çalıştım az önce bilmiyorum ama inşallah doğru anlamıştır ya. Ya bütün paramızı aldınız ya. One controller, one P S four and one controller and FIFA eighteen. Okay, thank you. Tamam, kontrol etmeye <laughs> gerek yok ya. Bu arada İngiltere'de yaşayıp Manchester'da bulunup bana hiçbir şekilde dil konusunda yardımcı olmayan Muhammed Emin kardeşimi de buraya davet ediyorum. Kardeşim gerçekten sen nasıl bir kralsın ya? Ne zamandır buradasın?
Ben beş aydır buradayım. Son bir ayım kaldı.
beş aydır. E şurada iki saattir cebelleşiyoruz kadınla, bir demedin ki abi bu da böyle ya. Ya heder olduk orada ya.
Ya ne yapayım?
Tamam, teşekkür ederim abi. Abi insan hiç mi yardımcı olmaz ya? Evet arkadaşlar, şimdi konsolumuzu aldık ve Cenk abiyle görüşmeye gidiyoruz. Çok anlatılacak bir tarafı yok aslında. İzleyeceğiz, göreceğiz. Evet arkadaşlar, yanımda Türkiye'nin gelmiş geçmiş en pahalı transferi, milli gururumuz, milli değerimiz Cenk abi var. Abi hoş geldin. Aslında biz biraz hoş gelmiş gibi olalım.
Hoş bulduk. Aynen siz hoş geldiniz. Ee, sefa getirdiniz. Çok memnun oldum.
Eyvallah abi.
İyi ki geldiniz. İnşallah güzel bir gün geçireceğiz birlikte.
İnşallah abi. Evet, hazır mısın? Biraz üzeceğim seni ama.
Ben hazırım.
Şöyle yapalım, ben Beşiktaş'ı alayım, sen Everton'ı al abi.
Göreceğiz şimdi. Olur.
Bu arada çok bilmiyorum. Takım yönetimi. Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Oli iyi mi bu şu an?
İyi kadro olan kadro kanka.
Şu an iyi mi? Ama bak Cenk abi bir şeyler yapıyor orada, döndürdü, bir şey yaptı.
Ha, o
He.
Ben kendimi bir oyuna alayım da.
Abi yalnız bir şey diyeceğim, aynısın ha. O fotoğraf mı?
Onlar fotoğraf.
He dedim, bayağı aynı çünkü. Abi ben hazırım o zaman.
Güzel.
Biraz sen üzecekmişsin gibi ama bakalım.
Yok be.
Abi sen bu kadar burayı kurcalayınca ben biraz korktum ama. Yani hiçbir...
Yok lan, o kadar şey yapmıyorum ben. Bildiğimden değil.
Kesin öyledir. <laughs> Takım arkadaşlarınla aran nasıl abi?
İyi, hepsinde iyi, Allah'a şükür, sorun yok.
Evet. Hazır mısın abi?
Ben hazırım, sen?
Ben yani hazır olmaya çalışıyorum şu an.
Ben de sil Maça başlayalım artık.
Evet. Ya şimdi bu söyleyeceğim biraz ayıp olacak ama
For an English goalkeeper, successful transfer move is a real statement.
Buyur.
Yeah, I think that was the only other
Beşiktaş koşmuyor ya.
Beşiktaş koşmamazlık yapmaz.
purchases as well. Is their lineup today? A little too eager to get in behind the opposition, caught offside.
Offside. Dua et offside'dayım. Sen de bilmiyorum bilmiyorum diye diye beni yeneceksin galiba.
Could be dangerous. Guiding the pass through.
Ama bak.
It's easy at this level.
Abi hayır.
It's on the move all the time and makes lots.
Sen...
Abi al da azıcık oyun oynayak ya.
Pas, pas manyağı yaptın beni.
<laughs> Şu an nasıl keyifliyim ana.
Kaleye gidemiyorsun ama arkada top gezdiriyorum.
That's great defending there.
Böyle olmaz.
Beşiktaş nasıl oynar abi?
Saw where the pass was going.
Beşiktaş full atak abi. Başka bir şey yapmaz.
Gylfi Sigurdsson.
O zaman abi izle. Bak abi.
Leighton Baines makes plenty of goals and looks to set up another one here.
Hayır, hayır abi.
Kendimi attırıyordum.
İngiltere'ye kadar geldik. Ne yapıyorsun abi? <laughs> Abi misafiriz, kurban olayım.
Good vision here.
Abi benim şu orta saha yarı çizgi var ya, orayı geçmem yetiyor heyecanlanmam için ya.
Cut that out and uh,
Geçtin. Senin için bir gol sayıyorum bunu.
<laughs>
<laughs>
it's good attacking play.
Bak.
Rooney too far forward offside.
Offside verdi ya.
Ben çok korktum. Ben golü falan oldu sandım. <laughs> E abi hayat nasıl gidiyor? Everton, İngiltere falan baya çok havalı değil mi ya? Ben böyle söyleyince bile.
Coming on strong, looking to
Her şey yolunda.
Allah
Buraya ayak,
play their
iyilik versin abi.
ayak uydurmaya çalışıyoruz.
way through now. Able to cut out the pass.
Hani Türkiye'den sonra biraz kolay olmadı. Çünkü burası bayağı soğuk.
Yannick Bolasie.
Evet, bu taraflar
Gay.
Fazla soğuk.
daha soğuk abi. Biz
Tabii tabii yukarı
Promising build-up
Londra'dan geldik.
yukarı çıktıkça daha da soğuklaşıyor.
until that challenge.
Ama iyi.
Well, he makes that transition happen quickly.
Alışma dönemi geçti. Tüm arkadaşlarımla falan
Sen
Gylfi Sigurdsson.
da çok iyi anlaşıyorum herkesle.
sen konuşarak da oynayabiliyor musun? Ben seni denedim abi. Baya dedim herhalde bir fırsat yakalarım.
Got his shot off now.
<laughs> Abi Allah iyilik versin. Yani Beşiktaş'tan gittiğin için bir miktar üzgünüm aslında.
Quick-witted, quick in his movement to, to interfere in
Bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Ya vardır her şeyde bir hayır.
Babel. It's good
Öyle abi.
Ee,
Senin için de inşallah hayırlısı
movement forward here.
aynen.
olur abi.
Quaresma.
Benim en büyük hayalimdi. Ben her tarafta söylüyorum.
That's a great interception.
İngiltere'de oynamak. O yüzden e,
More minutes to play of added time.
Oh!
hayallerimi gerçekleştirmek çok...
Ha abi.
Sen beni böyle konuşa konuşa yeneceksin herhalde.
<laughs>
Böyle olmaz ama.
Bak abi.
Goes the corner.
Gol.
Trying to pick out a man in the middle, but if the goalkeeper hadn't.
Ben vallahi FIFA hayatımda ikinci defa falan oynuyorum şu an.
Yalan.
Allah canımı alsın abi bak.
Corner played into the middle.
Yani PES'e daha çok hakimim.
Babel.
Gol!
Oğlum kaleciye bak ya.
Allah çarpsın gol attım. <laughs>
İnanmadı.
Abi kusura bakma, böyle çok da sevinmek istemezdim ama hani.
Golü görüyorsunuz değil mi?
<laughs>
İyi bari daha bir devre var. Atmayacak mısın kardeşim?
Ha izleyelim abi.
İlla golü mü izleteceğim bize on kez?
Goal here. Got to want to head the
İzlemeyelim mi?
İzleyelim.
Kim attı ya?
ball, Martin, and this player
Babel attı galiba.
Babel attı değil mi?
did. And
Babel mi?
Ayda kendi kaleme atmışım
peek at that goal.
Sen mi vurmuşsun?
galiba.
Well, here we are.
Olur öyle şeyler ya.
Beşiktaş in front.
Abi öncelikle ilk yarıyı bir sıfır önde kapattığım için senden özür diliyorum.
Niye özür diliyorsun?
Ne olursa olsun abi sen bir futbolcusun ve futbola dair herhangi bir şeyde senden üstün olmuş ve... <laughs>
Ben çok hani PlayStation oynayan bir tip değilim, o yüzden.
Abi hayır, ben niye bu yapıyorum bunu biliyor musun? Sen biraz böyle bana bilen, şurada on tane falan at beni böyle sürgün et abi İngiltere'den diye.
Yok, on tane on tane atacak kadar kötü değilsin de.
Teşekkür ediyorum abi öncelikle. Abi şimdi benim sana birkaç sorum var.
Buyur.
Bence bu sorunun mütevaziliğe ihtiyacı yok abi. Çünkü bu bir başarmışlıktır en nihayetinde. O yüzden evet, Türkiye'nin en pahalı transferi olmak sana kendini nasıl hissettiriyor abi?
Hadi sor bakalım, çok merak ettim. Çok gurur verici öncelikle çünkü e, Senin de dediğin gibi Türkiye Ligi'nden gitmek gerçekten kolay değil. Çünkü Türkiye Ligi'ne çok e, şey bakmıyor yurt dışındaki e, ligler ve takımlar. E, İnşallah bu bir ilham olur. Bizim genç futbolcularımıza daha fazla çalışırlar. İleride Türkiye'den daha fazla hani futbolcu görürüz böyle internasyonel seviyede.
İnşallah. Var abi, Cengiz Ünder var.
Var, gururlandıran çok arkadaşlarımız var bize.
Evet.
İnşallah daha da fazla olur.
İnşallah abi. Abi ülkeden ayrılmak nasıl bir duygu? Neler hissediyorsun?
Sevinerek gittim diyemem.
Yani.
Çünkü ülkemizi bırakıp e, hani yurt dışına gidiyorsun ama e, bir coşkuyla hani hedeflerimin arkasında koşacağım için e, çok sevinerek de gittim. Hani bir yandan da üzüldüm hani ülkemizi bırakıyorum, Beşiktaş'ı bırakıyorum diye ama e, dediğim gibi en büyük hayalim de İngiltere'de oynamak. Tabii Everton gibi bir büyük takım benimle ilgilenmesi çok gurur verici bir şeydi. Biz de menajerimle işte ailemle oturup düşünüp e, böyle bir karar aldık. Hani biraz üzücü ama yine de dediğim gibi hayallerimi gerçekleştirdiğim için biraz da sevinçliydim. İnşallah bunun da üstesinden geliriz.
Abi inşallah. Bu arada geçen hafta attığın ilk kafa golün hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, sağ ol. Devamı gelir inşallah. İnşallah.
İnşallah abi. Abi futbol oynamıyor olsan ne yapardın? Yani benden çok iyi bir tamirhaneci olurdu diyebiliyor musun?
Tamirhaneci çok olmazdı. Benim öyle şeylere elim yatkın değil ama e, hani insanlara yardım etmek, insanları iyileştirmek çok mutluluk verici bir şey bence. Çok önemli bir şey. Hani doktor olabilirdim veya matematiğim bayağı iyiydi her zaman okulda.
Evet, o futbola da yansımış abi.
E, tabii futbola yansıyor sahada. Bazı hesaplamalar yapman lazım sahada. İyi olduğu için bankada falan hani belki olabilirdi.
Peki gelecekte hani futbolu bıraktıktan sonraki illaki bir gün bırakacaksın abi.
Tabii.
Ne, ne yapmak istersin?
Yani futbolun içinde kalırım diye düşünüyorum. Hani hocalık olur, menajerlik olur. Büyük ihtimal futbolun içinde kalırım diye düşünüyorum. Yani ben futboldan ayrı yaşayamam.
Evet, son bir sorum daha var abi.
Buyur.
Şampiyonlar Ligi'nde yeni favorin diye sorayım. Çünkü muhtemelen bir önceki Beşiktaş'tı diye düşünüyorum.
Hani tabii e, o maçta e, evet.
Abi şimdi Everton yok. Yani
Hani Beşiktaş gerçekten on bir on bir kalsaydı her şey farklı olabilirdi. Ben çok ümitliydim çünkü maça da iyi başlamıştık. Ama tabii on kişi kalınca çok şanssız bir pozisyonda on kişi kalınca e, Allianz Arena gibi bir statta Bayern Münih gibi büyük bir takıma karşı oynamak gerçekten kolay değil. O yüzden çok kötü bir sonuçla ayrıldık ilk maçtan.
<laughs> sağlık olsun abi ya.
Sağlık olsun. Hani benim bu sene en büyük e, favorim Manchester City ve e, Real Madrid diyebilirim.
Evet abi, hazırsan ikinci yarıya başlayalım. Bu arada gerçekten hayatımda ikinci defa oynuyorum FIFA'yı.
İşte öyle gözükmüyor.
Vallahi billahi abi. Sen üzüldün mü abi biraz sanki?
Ben ne üzüleceğim? Daha iki kırk beş dakika var. İkinci yarı.
Kendimden emin konuşup ardından böyle ezilmeye bayılıyorum ya. Beni böyle bir yensen abi, böyle şöyle bir on sıfır falan.
On sıfır yenemez de.
on bir.
Çünkü
ona bir. Tekrardan üzgünüm abi ya.
Is Beşiktaş whipped in from the wide area. Gay.
Cenk abi biraz sakin olur musun? Beni de geriyorsun çünkü ben şey oluyorum.
Neatly intercepted.
Direkt atak ha.
Well, the player that we Yeah, what a good time to score that
Abi Beşiktaş öyle oynamaz mı? Buradan denedim.
Ondan gol mü olur?
was. A spectacular style.
Ben olsaydım belki de.
Wow, I was expecting him. And Everton have got a chance.
Cenk Tosun alamadı topu. <laughs> Cenk Tosun.
Girdi kademeye girdi biri orada.
Well, this attack
Hadi.
Yapma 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 yapma.
threads it through. Has to score.
Hayır hayır hayır.
Beautifully guided past the goalkeeper.
<laughs> Sen mi attın abi? Ha sen attın değil mi?
Dizlerimin üstünde kayıyorum, görmüyor musun? Trivela falan şey mi?
İzleyelim abi.
Ayak dışı mı yaptım ben orada? Quaresma gibi.
You convert it.
Abi bu çok biraz sana benzememiş sanki ama.
Away we go at one all.
Ha? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? <laughs>
FIFA yetkililerine sesleniyoruz.
Quaresma now with a sharp movement.
O zaman biraz ciddi oynamanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Bir üç tane daha yerim artık.
Played in the clear.
Şey?
Rooney.
Değil.
There's the goal to put them in front.
Güzel. Ya bak az önce konuştum ya.
Tövbe estağfurullah.
Ağzımı ağzımı şey edeyim ya. Neyse daha kaç?
Wayne Rooney yılların tecrübesi ha.
Aranız nasıl abi?
Çok iyi.
Up here, and he's.
Wayne Rooney sıfır ego.
I love that kind of finish.
Hiç egosu yok. Sıfır. Çekiyor bazen konuşuyor.
So Everton are in front.
Hani bunu daha iyi yap, bunu şey yap.
Abi çok selamlarımı iletirsin Rooney abiye.
Quaresma.
Rooney abi deyince de bir garip oldum.
Tamam.
And he gives it back to him.
Rain Man'den mi?
Evet abi benden.
Now they've got a part of
O zaman gol de Rooney abime gelsin.
Hangi gol?
the good
Şu an bu biraz
Sen daha gol atmayacaksın ki.
promising build-up till that challenge.
konuştuğun şey beni biraz kırdı ama Cenk Tosun oluşuna veriyorum abi.
Ben sana
Bir dakika hemen şu topu alayım ben.
ilk devre sana şey verdim, avans verdim de.
Evet şu an öyle gibi duruyor ve ben...
Oo.
Abi, abi ama sen şimdi bildiğini ayıp ediyorsun şu anda.
Aa yok be. Ben Talisca'yı durdurmak zor, yoksa durduramam.
Ama en azından hani şu skorla bitecek olsa bile kendimi şöyle avutuyorum.
Morgan Schneiderlin.
Cenk Tosun'la oynadım lan ha. <laughs> O kadar olsun yani.
Hı. Kim gördün orada?
Ah.
Casper mı?
<laughs>
Shot on! Given that he's tried to place it
Biraz abarttın sanki abi.
Bu nasıl bir şut ya?
and got it rather wrong.
Birazcık abarttın sanki ama.
Yeah, probably did choose their part here and lift the home team.
Sanki. Sen iki bir yenik durumdasın biliyorsun değil mi? Bir
Evet
Yeah, I
değişiklik falan
abi.
think they believe.
düşünmüyorsun herhalde.
Hayır hiçbir şey düşünmüyorum abi.
Well, the question is, do those players on the pitch believe as well here?
Bak ama kafa karıştırdın abi. Bak ben orada atacaktım o golü.
Atar mıydın?
Vallahi atacaktım. Ben yazacaktım ben onu ya.
Benim çok içimden gelmiyor Beşiktaş'a gol atmak da.
Three minutes to be added on.
Hiç vallahi doğru söylüyorsun on tane
Oh.
Oyun sonuçta bu.
bir şey değil mi? Şurada bir alsam
Nothing is going wrong.
Aldım.
Allahça abi. Hadi Allah'a emanet.
Gol oldu biliyor musun?
There that we didn't expect.
Abi. Abi Allah'a emanet ol.
Well, if only they'd played them. And shoot!
Abi abi.
Gol.
Abi ya.
Son saniye biliyor musun?
Bitti ya. Son saniye miydi?
Yalnız gole Cenk abi de sevinecekti <laughs> olsaydı.
Vallahi harbi ben bile sevinecektim.
Şey yapabilirdin yani, hani yanlış anlama, hani en kötü hani bu çocuğun kanalına atılacak. Hani ulan futbolcu da olsak hani ziyadesinde ziyan olabilirdik.
İşte ilk devre onu düşündüm, o yüzden biraz zorlamadım seni.
Abi çok vallahi ben çok eğlendim ya. Ve hayatımda ilk defa bir futbolcuyla aslında genel olarak ilk defa FIFA maçı yaptım diyebilirim yani.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Sana da çok teşekkür ederim abi tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
PlayStation'da hayırlı olsun.
Ben bunu kabul edemem. Sağ olun, almışsınız, düşünmüşsünüz ama e, sen bunu götür.
Abi bir şey diyeceğim.
Benim o kadar takipçim var. E, bir
Bak eğer böyle dersen bak beni gerçekten zaaflarımdan vurmuş olursun.
vallahi vallahi alamam. Çünkü benim kendi PlayStation'ım var. İstanbul'dan gelecek hafta İstanbul'a.
Va o zaman abi.
Ben bunun üstüne bir imza gibi bir şey atayım. Şanslı birine e, bizim hediyemiz olsun, senin hediyen olsun.
Abi böyle havalı imzalar falan bir yerlere gelindikten sonra mı oluyor?
Güzel oldu değil mi? Yo, her zaman aynıydı benim.
O neymiş abi biliyor musun? Büyük imzası olan insanların hayalleri büyük olurmuş.
Ben de sana küçük bir hediye getirdim.
Abi eğer forma dersen var ya gerçekten büyük, yani büyük yüzsüzlük edecektim bunu.
Ee, bilmiyorum artık. Arkasına da e, evde ben imzaladım. Senin adını yazarak sevgilerle Reynmen'e.
Abi Kur'an çarpsın çok çok mutlu oldum. Vallahi billahi.
E, güle güle kullan.
Bizi bir de böyle çek ya. Evet, video izlediğiniz için her birinize çok teşekkür ederim. Cenk Tosun'u Instagram'dan takip edebilirsiniz ve kanalım var mı abi, YouTube kanalım?
Yok.
Vallahi. Bir gün açarsan beraber video çekelim abi.
Cenk Tosun on dört Instagram'da. Tamam.
Teşekkürler, kendinize iyi bakın.